Yarim beni terk ediyor, herkes nerede diye soruyor. Elinde bir deste gül var, dağda taşta yari arıyor. Elinde bir deste gül var, dağda taşta yarini arıyor. Ah aman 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 aman, Emrah ölürse mezarıma anam gelmesin. Ah aman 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 aman, Emrah ölürse mezarıma anam gelmesin. Beyaz giyme söz olurmuş, siyah giyme toz olurmuş. Göl başına gider isek muradımız tez olurmuş. Ah aman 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 aman, Emrah ölürse mezarıma anam gelmesin. Ah aman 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 aman, Emrah ölürse mezarıma anne gelmesin.